Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere yeni bir projeden tanıtacağım arkadaşlar. Katılması da çok basit. Yapmamız gerekenleri de adım adım sizlerle paylaşacağım. Öncelikle ne kazanıyoruz, fiyatı nedir, bunlarla ilgili detaylı bilgilendirmeler vereyim. CoinMarketCap'te hala hazırda listeli arkadaşlar. Bunu da sizlerle bahsetmiş olayım. Tanesi on bir T L arkadaşlar. Bunun maksimum yani en yüksek değeri şu ana kadar tanesinin on yedi T L olduğunu da söyleyebiliriz. Ve buradan da aşağı doğru geldiğimizde hangi borsalarda listeli olduğunu da şuradan gözlemleyebiliriz. Digifinex ve Bitfinex'te listeli arkadaşlar. Buradan da satışlarınızı yapabilirsiniz. Hala hazırda çekilebilir bir sistem arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Sistemimiz hani günübirlik girdiğimiz sürece her gün bizlere kriptosunu veriyor ve bizler bu kriptoyu Minebase kriptosu olarak veriyor. Bizler biriktirip cüzdanımıza tabii iyi bir değere ulaştığında güzel bir şekilde çekim yapmamız. Tabii yapmamız gerekenler nelerdir? Adım adım sizlerle bunları paylaşacağım. Şimdi sistemimize dönüş yaptığımızda ise arkadaşlar videomun açıklama kısmında vermiş olduğum kayıt linki var. Buradan kaydımızı oluşturmamız gerekiyor. Mail adresimizi, şifremizi ve telefon bölümümüzü mutlaka ve mutlaka ve ülkemizi seçiyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz. Bunları kaydettikten sonra sisteme dahil oluyoruz. Burada herhangi bir şekilde kimlik doğrulaması şu anda yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde kimlik doğrulaması olmadan da sizler bu sisteme dahil olabilirsiniz ve artı günlük kazanç sağlayabilirsiniz. Burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle bunlardan bahsedeyim. İlk önce Wallet bölümüne gireceğiz arkadaşlar. Wallet bölümüne geldiğimizde sizlerde bu şu şekilde görünmeyecek arkadaşlar. Buraya cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Burada cüzdan oluştur bölümüne tıklıyorsunuz ve bu Ethereum'dakini de cüzdan oluştur bölümüne tıklayarak kendinize yeni bir cüzdan oluşturmuş oluyorsunuz. Ve bizler buradan buradan çekim yapabilmemiz için neler yapmamız gerekiyor ve kriptoyu nasıl kazanabiliriz? Bununla ilgili ufak ufak bilgiler vereceğim. Şimdi öncelikle deposit bölümümüzü açtık. Yani withdraw ve deposit bölümünü cüzdan oluşturarak bizler hem Ethereum'u hem MBASE tokeninin cüzdanını oluşturduk ve buradan çıkış yapma imkanımız var. Tabii ki çıkış yaparken de bizlerden Ethereum fee ücreti kesiyor. Bunu ayrıyeten tabii bu ilerleyen dönemlerde belki başka bir ağda geçerse daha iyi olur ve ne kadar çok biriktirirsek çekim talebinde ödemiş olduğumuz fee ücretlerini daha da düşüğe çekme ihtimali var. Tabii Ethereum'un bu son zamanlardaki güncellemelerinden dolayı biraz daha belki ilerleyen dönemlerde fee ücretlerinin düşük olma ihtimali var. Şimdi bizim amacımız şu anda ücretsiz bir şekilde kazanç sağlamak. Neler yapmamız gerekiyor? Şurada görmüş olduğunuz O T B bölümüne gelip ve şurada wallet adres, buraya bizler minik bir Ethereum, yani bir dolarlık bir Ethereum göndererek cüzdan adresimizi tanımlamamız gerekiyor. Cüzdan adresimizi tanımlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. MetaMask Trust Wallet'ten göndermeniz gerekiyor. Borsadan gönderdiğiniz zaman kabul olmuyor. Direkt ya MetaMask'ı veyahut da Trust Wallet'e Ethereum atmanız gerekiyor. Çok cüzi, yani iki üç dolarlık bir Ethereum atıp buraya da bir dolarını gönderme şansınız var. Buraya gönderdiğiniz zaman cüzdanınızı bu şekilde MetaMask cüzdanımızı bu şekilde onaylamış oluyor. Şuradaki cüzdanımız zaten herhangi bir şekilde onaylanmıyor. Niye? Borsadan gönderdiğim için onu onaylamıyor. Bizler ne yapmamız lazım? Şurada bu sayfaya geldiğimizde burada bulunan cüzdan adresini kopyalayıp buna Ethereum göndereceğiz. Ne kadar? bir dolarlık Ethereum'da gönderseniz oluyor. Tabii şunu da söylemiş olayım. Şimdi de göndermesiniz de oluyor. Yani önemli olan şu anda ilerleyen dönemde çık-, çıkış yaparken de sizler buradan gönderme şansınız var. Tabii illa şu anda hemen gönderin demiyorum. Ama benim tavsiyem, ben bir dolarlık borsadan attım. bir buçuk dolarlık da bir buçuk dolara yakında MetaMask'tan attım. Borsanınkini kabul etmedi. Geliyor ama kabul etmiyor. Yani cüzdan adresinizi onaylamıyor. Diğerinde MetaMask'tan attığımı onayladı direkt. Ve buradan da bu şekilde cüzdanımızı tanımlamış bulunduk. Ve buraya geldiğimizde aslında bizim gerçek kazanç sağlayacağımız bölüm ise günlük burası arkadaşlar. O T B'den ve buraya geldiğimizde bizlere bir kod veriyor görmüş olduğunuz gibi. Şu anda pending diyor. Ve bizler bu kodu buradan kopyalayıp şurada görmüş olduğunuz bölüme yapıştırmamız gerekiyor. Yapıştır dedik. Submit dedik. Görmüş olduğunuz tamam diyor. Kod kullandı diyor. Ve buradan da bizlere her kod üretildiğinde bizlere bir tane kriptosunu veriyor. Bizler bu kriptoyu biriktirerek cüzdanlarımıza zaten otomatik olarak cüzdanımıza yansıyor. Ve günlük burası mesela bugün saat örnek veriyorum altıda buradan kod üretti, aldım, yapıştırdım, bir kripto aldım. Yarın akşam yine aynı saatte altıda tekrardan geleceğim. Ee, tekrardan bir kod üretiyor ve bu kodları sürekli böyle alt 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 alta her gelen kodu mutlaka yapıştırıp kriptonuzu almanız gerekiyor. Wallet bölümüne geldiğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir adedi buraya direkt yansımış durumda. Şuradaki değere sakın aldanmayın arkadaşlar. Bunun tanesi on bir T L, altı buçuk dolar değil. Bunu hangi sisteme göre de hesapladığını tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Ama bizler her zaman için şöyle hesaplayalım. Bir tanesinin on bir T L olduğundan hesaplayalım. Yani CoinMarketCap'teki fiyat grafiğine bakarak fiyatını da buradan hesaplayabiliriz. Çıkış yapmak istediğimiz zaman arkadaşlar buradan withdraw dediğinizde sizlerden illaki iki faktörlü doğrulamayı istiyor arkadaşlar. Bu iki faktörlü doğrulamayı tabii çıkış yaparken illaki doğrulamamız gerekiyor. Yapmamız gereken şu anda sadece ücretsiz bölümünden günübirlik kazanmak arkadaşlar. Referans etkinliği de var. Yani referans bölümü de var arkadaşlar. Referans bölümünde ise arkadaşlar kazançlar şu şekilde.
Diyor ki burada her getirdiğiniz referanstan sıfır nokta bir, yani sıfır nokta bir M B A S tokeni veriyor. M B A S tokeni veriyor. Yani on tane referansınız olursa da her aktif on referansınızdan da ayrıyeten bir, yani toplamda günlük iki tane kazanma şansınız var. Yapmamız gerekenler nelerdi? Cüzdanımızı buraya kriptoyu göndermeden, şurada bize vermiş olduğu cüzdanımızı kriptoyu göndermeden önce MetaMask'taki cüzdan adresimizi buraya yapıştırıp buradan da Ethereum bölümünü seçip onayla diyorsunuz ve buraya geliyor. Buraya geldikten sonra Ethereum'u gönderdiğimiz andan işte şöyle söyleyeyim, on beş yirmi dakika veyahut da bir saat sonra direkt burası yes diyor, yani tamam onaylandı diyor. Onaylandı dedikten sonra da her yirmi dört saatte bir şu bölüme gelip time bölümüne gelip burada bize üretilmiş olan kodu direkt girmemiz gerekiyor. Normalde burada bir sayaç olacak şimdi. bir dolar, iki dolar, üç dolar, beş dolar, altı buçuk dolara, her altı buçuk dolara geldiğinde bizlere bir kod üretiyor. Bizler bu kodu buraya yazıp üretmiş olduğu kodu kopyalayıp direkt save deyip, yani kodumuzu onaylattırıp direkt kriptomuzu cüzdanımıza çekmemiz gerekiyor. Şimdi yapmamız gerekenler bunlar arkadaşlar. Sistem oldukça basit. İleriye dönük bir proje olabilir. Belki çok iyi yerlere de gelebilir. Şu anda iki tane böyle çok iyi bir borsa olmasa dahi iki tane borsada listeli. Eğer ki büyük borsalar, örnek veriyorum M E X C olsun, Huobi olsun, Gate nokta io olsun, bu tarz bir borsalara geldiğinde de ise şu anki değerinin belki de on katı veyahut da yirmi katına bile çıkma şansı var. Tabi ayı sezonunda ne kadar düşük olduğunu sizler benden daha iyi anlamışsınızdır. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olup iyi paralar kazanma ve güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.